Hepinize sevgiler arkadaşlar. Temmuz ayında Koç ve yükselen Koç burçlarını neler bekliyor, onların üzerinden geçelim istiyorum şimdi. E, aslına bakarsanız hani Haziran ayını geride bırakıyoruz. iki bin yirmi yılından bir ayın daha bitmiş olmasından dolayı çok mutlu hissediyorum arkadaşlar. Bu yılı ne kadar çabuk bitirirsek o kadar iyiymiş gibi duruyor aslında. Temmuz ayında neler var? Temmuz ayında E, aslına bakarsanız Temmuz ayına giriş yapar yapmaz iki Temmuz tarihinde e, Satürn retro pozisyondaydı hatırlarsanız. Kova burcundan Oğlak burcuna geri dönüyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında iki bin on sekiz yılının başından beri e, kariyer meseleleriyle alakalı uğraş verdiğiniz konularda artık son rötuşları tamamlamak, e, buralarda almanız gereken sorumluluklar varsa bunları yerine getirmek konusunda yine bir sınavdan geçme durumu söz konusu olacaktır. E, otuz Eylül tarihinde Satürn ileri hareketine başlıyor ve arkadaşlar Aralık ayına kadar da Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek ondan sonraki süreçte. Şimdi Satürn sizin kariyer alanınızda yer alacak. Aslında iki bin on sekiz yılının başından beri şöyle bir kariyer hayatınızı, gündeminizi e, düşünürseniz e, oralarda yaşamış olduğunuz zorlanmalar, belki bu iş yerinin patronuyla orada otorite olarak gördüğünüz müdür, amir pozisyondaki kişiler olabilir. Bir takım gelişmeler, onların üzerinize gelmesi konusu, hani iş yerinizde almanız gereken ek sorumluluklar. E, diğer taraftan tabii ki kendi kariyer hedeflerinizi, planlarınızı e, ortaya çıkartmak ve hayata geçirmek konusunda bazı zorlanmalar hep Satürn'ün bu alanda yer almasından kaynaklandı. Şimdi iki Temmuz itibariyle Satürn'ün Oğlak Burcu'na geri dönmesiyle birlikte aslında bu kariyerdeki son rötuşları tamamlamak, belki artık bundan sonrasında kendi işinizi yapmakla ilgili kararları almak yönünde hareket etmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. beş Temmuz tarihine geldiğimde zaten Oğlak Burcu'nda bir de ay tutulması gerçekleşiyor. Bu da yine son bir buçuk senelik hep yengeç Oğlak tutulmalarının sonuncusu, aslında bu dönemi sona erdiriyoruz. Son bir buçuk yılın sonuna geliyoruz. Dolayısıyla artık kariyerde tamam mı devam mı sorusunun deva- cevabını bulabileceğimiz bir dönem olacaktır bizler adına. Hem Satürn'ün bu alana geri dönmesi hem de bu alanda bir ay tutulması olması kariyeri ciddi bir şekilde masaya yatıracağınızı, yapmış olduğunuz işi sorgulayacağınızı, burada memnun muyum, burada aslında hani kendimi ifade edebiliyor muyum, benim istediğim tam olarak bu mudur, yoksa artık kendi işimi mi yapmalıyım ya da farklı bir alanda mı ilerlemeliyim, bunların tamamının ortaya çıkacağı bir sürece giriyor durumdasınız arkadaşlar. Aynı tarihlerde Jüpiter'le Plüton'un da kavuşumu hala aktif durumda. Dolayısıyla aslında kariyerde bir değişim, dönüşüm, finansal anlamda o gücü elde edebilmeniz ve artık hani sizin söz sahibi olabilmeniz konusundaki gelişmeleri beraberinde getirecek. Tutulma zamanında Uranüs'ün tutulmaya pozitif yönde bir etkileşimi var. Dolayısıyla aslında Uranüs Boğa burcunda sizin finansal kazanç alanınızda.
Dolayısıyla burada e, tamamıyla parasal konularınızı da kendinizi tekrar baştan bir revizyona sürüklemek, e, kariyerinizle alakalı yeni kararlar almak, belki işinizi değiştirmek, belki kendi işinizi yapmakla ilgili konular e, açığa çıkacaktır. Burada yapmanız gereken şey hem Uranüs'ün desteği olması hem de bir ay tutulması olması. Eski bildiğiniz para kazanma yöntemleri, alışkanlıkları, köhnemiş bir takım e, artık sistemsel konular, bunları geride bırakmak gerekiyor. Değişimlere açık olmak gerekiyor arkadaşlar. Hali hazırda Mars da Koç burcuna geçiş yaptı, sizin burcunuza. Bu konuda daha cesaretli olmak, işte risk almak, harekete geçmek, işte dediğim gibi belki kendi işinizi yapmak, belki ortaklık kurmak, bununla ilgili fırsatları değerlendirmek yönünde de destek sağlıyor durumda. Dolayısıyla hani Temmuz'un ilk haftası özellikle kariyer konularında, iş konularında yepyeni başlangıçlar yapacağınız, artık eskiyi geride bırakmanız gereken süreçleri ifade ediyor. Bununla ilgili gelişmeler karşınıza gelecektir. on iki Temmuz tarihinde güzel haber, Merkür Retrosu sona eriyor arkadaşlar. on sekiz Haziran'da başlamıştı Merkür Retrosu, Yengeç Burcu'ndaydı. Dolayısıyla on iki Temmuz itibariyle bu retronun tamamlanması özellikle ev, aile ve yerleşim konularında, taşınma konularında, belki gayrimenkul alım satım işleriniz varsa buralarda atılabilecek son imzalar konusunda önünüzün açıldığını ifade ediyor. Diğer taraftan tabii ki hani o Merkür'ün ufak tefek haylazlıkları, işte elektroniklerin bozulması, eşyaların bozulması, evde tadilata ihtiyaç duyulması, su tesisatı ile ilgili problemlerden söz etmiştik. Bunların da artık sona ereceği bir zamanı ifade ediyor diyebiliriz. Hayal gücü ve yaratıcılığımızı daha etkili kullanabiliriz. İletişimlerimizde bir takım yanlış anlaşılmaların önü artık e, kapanıyor. Yani hani kendimizi daha net ifade edebilmek, duygusal anlamda içimizdekini karşımızdakine geçirebilmek daha rahat ve kolay olacaktır. yirmi Temmuz tarihine geldiğim zaman Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor arkadaşlar. Aslında yirmi bir Haziran'da Yengeç Burcu'nda bir de güneş tutulması gerçekleşmişti. O da bir nevi yeni aydı. Ee, orada hani hatırlarsanız sıfırdan başlayacağız. Hep böyle ev, aile, taşınma, yer değiştirme konuları, hani ailemizin, sevdiklerimizin güvenliği, onların ihtiyaçlarını karşılamak yönünde aksiyonlara geçeceğimizden bahsetmiştik. yirmi Temmuz'da Yengeç Burcu'ndaki yeni ay da yine benzer temaları aslında içerisinde barındırıyor. Fakat bu yeni ay zamanında Satürn karşıt pozisyonda yer alacak. Dolayısıyla aslına bakarsanız aileniz için alacağınız kararlar, ailenizin iyiliği veya onların güvenliği, onları daha e, konforlu bir hale dönüştürebilmekle ilgili alacağınız kararlarda kariyer konusu tekrar bir kez daha kendini hatırlatıyor olacak. Belki işinizi değiştirerek bu e, yeni işe girmek, kendi işinizi yapmak e, veya hani ailenizin e, daha iyi şartlara kavuşabilmesi için neler yapabilirim kariyerimde meseleleri bir kez daha gündeme gelecek. Buralarda tekrar yeni fırsatlar gelebilir.
Bir takım zorlanmalar veya sorumluluk alınması gereken konular neyse onların ön plana çıkması, buralarda sorumluluk alman gerekiyor gündemlerinin ortaya çıkması mümkün olacaktır arkadaşlar. Ama Satürn'ün karşıt pozisyonda yer alıyor olması bunun için biraz daha gayret göstermek gerektiğini ifade ediyor. yirmi iki Temmuz tarihine geldiğim zaman Güneş Aslan Burcu'na geçiyor ve bir ay bu alanda kalacak. Aslında hepimize çok iyi gelecek bu. Çünkü Güneş aynı zamanda Aslan Burcu'nu yöneten gezegen. Dolayısıyla sizin adınıza kendinizi göstereceğiniz alan diyelim. Biraz daha aşk, çocuklar, hobilerle alakalı olan konuları ifade ediyor. Hayatınızda birisi yoksa ve bir aşk beklentiniz varsa Güneş'in bu alanda ilerlediği bir aylık süreçte gerçekten hani o aşkı elde edebilmek mümkün olacak. Bu süre zarfında hayattan daha fazla zevk aldığınız, iyi ki yapmışım dediğiniz, eğlenceye, tatile belki biraz daha zaman ayırabileceğiniz, sevdiklerinizle vakit geçirebileceğiniz, çocuk sahibi olmayı planlıyorsanız bununla ilgili güzel haberleri alabileceğiniz, diğer taraftan bir hobiniz varsa, sanatsal bir takım çalışmalarınız varsa bunları ete kemiğe büründürüp hayata geçirebilmeniz için çok çok güzel fırsatlar ve iyi bir dönemde olduğumuzu söylemiş olayım. Son olarak Temmuz ayında yirmi yedi Temmuz'da Jüpiter'le Neptün arasındaki pozitif etkileşim kesinleşiyor arkadaşlar. Ee, en basit anlatımıyla hayal ettiğimiz şeyleri gerçekleştirebilme şansını elde edebiliriz. Neptün Balık burcunda sizin adınıza manevi bir alanda, e, manevi huzuru arzu ettiğiniz, psikolojik anlamda kendinizi iyi hissetmek istediğiniz bir alanda yer alıyor. Jüpiter Oğlak burcunda retro bile olsa kariyer alanınız sizin orası. Dolayısıyla belki Temmuz ayı başlarında işte o iş ve kariyer meseleleriyle alakalı o değişimler sonrası kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz, evet iyi ki bunu yapmışım diyebileceğiniz fırsatları beraberinde getirebilir veya manevi anlamda o huzuru elde etmenizi sağlayabilir. E, parasal konularla alakalı olarak da dediğim gibi gene hayal ettiğiniz şeyleri gerçekleştirebilmek, belki bir hobiniz varsa onu hayata geçirebilmek konusunda size destek sağlıyor durumda olacak arkadaşlar. Temmuz ayı kısaca bu şekilde harika bir ay geçirmenizi diliyorum. İlgili hafta geldiği zaman zaten bu gelişmelerin üzerinden detaylıca tekrar konuşuyor oluruz. Ee, umuyorum her şey arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşir arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.